Orta Kalkolitik dediğimiz dönemde yaklaşık yedi bin yıl önceki bir dönem, e, insanların farklı bir yerleşim düzenine geçtiğini gördük. Daha öncesinde sadece ovalarda insanlar daha çok kalıcı yerleşmeler kurarken, e, Orta Kalkolitik dönemde ovalar dışında dağlık alanda da ilk kez e, kalıcı yerleşmeler kurduğunu gördük. Bu tabii aslında şeyi gösteriyor. E, bu yeni dönemde yeni bir ekonomik ve politik düzene geçmiş Orta Kalkolitik toplumu. Daha önce yerleşikliğe uygun olmayan dağlık alanları bir şekilde yerleşik yaşama uygun hale getirmiş. Bizim bazı varsayımlarımız var. Ee, özellikle ekonomik arka planıyla ilgili. Ee, bunlardan en önemli, en önemlisi muhtemelen e, uzman çobanlığa geçiyor Orta Kalkolitik toplumu ve dağlık alanları etkin bir şekilde kullanabiliyor. Bunun dışında tabii dağlık alanlar ham madde kaynağı. Ee, özellikle metalin de e, ekstraktif metalurjinin de başladığı bir dönem bu Orta Kalkolitik dönem. Muhtemelen uzman çobanlık ve madencilikle, ekstraktif madencilikle bu dağlık alanlar e, kalıcı yerleşmelerin kurulmasına uygun hale geliyor. Orta Kalkolitik dönemde yerleşim düzeninin değiştiğinden bahsettik ama yerleşim içinde de daha önce görmediğimiz değişiklikler görülüyor.
Nedir bu? Mesela e, aşağı ve yukarı yerleşme tipinde bir ayrım görüyoruz. Bunu en net Aksaray'da e, Güvercin Kayası'nda kazılarını gerçekleştiren e, Sevil hocamızdan aslında çabalarıyla öğrendik. Güvercin Kayası'nda bir yukarı yerleşme var, bir de aşağı yerleşme. Şu anda üzerinde bulunduğumuz Bekçitepe kazısında da bu tip bir yerleşim planı söz konusu. Şu anda yukarı yerleşmedeyiz ve yukarı yerleşmede üç yıldır yaptığımız kazılarda <clears throat> seçkin sınıfın ortaya çıktığını gösteren bazı bulgulara ulaştık. Bunlar çok yeni bulgular. Belki ilerleyen kazılarda değişecek ama kısaca bahsetmek gerekirse kendini toplumun diğer kesimlerinden ayır, ayırmış olabilecek bir grup insanın varlığını e, saptayabiliyoruz. Özellikle mimaride bir taş platform var. Yaptığımız kazılarda açığa çıkardık. Bu taş platformun üzerinde daha da yükseltmek için aslında en üstteki yapının yapılacağı tabanı daha da yükseltmek için yine bir kerpiç platform var. Belli ki buradaki seçkin grup kendini halkın ya da topluluğun diğer kesiminden daha üst bir konuma çıkarmış gibi görülüyor. Kalkolitik dönem günümüz toplum yapısının, günümüz toplum kurumlarının oluştuğu, oluşmaya başladığı bir dönem. E, iş bölümü, uzmanlaşma ilk kez bu dönemde ortaya çıkıyor. Yine ekonomide, e, ekonomik yapıda önemli değişiklikler oluyor. Ürün depolamalarında yeni anlayışlar ortaya çıkıyor. Artı ürün ekonomisini kastediyorum tabii ki. Ee, ama daha da önemlisi tüm bu süreci organize eden işte demin bahsettiğim seçkin sınıf ortaya çıkıyor. Bekçitepe işte bu süreçleri aslında izleyebileceğimiz bir yerleşme. E, çünkü Bekçitepe'nin en alt tabakasında geç Neolitik, erken Kalkolitik var. Onun üstünde orta Kalkolitik dönem dediğimiz bu değişiklikleri en net şekilde izlediğimiz e, bir yerleşme var. Onun üstünde ise geç Kalkolitik'in erken evresine tarihlediğimiz e, bir dönem var.
Şu anda hiç düşünecek şey değil.